Sahibsizler dizinin ikinci sezonda neler olacak? Devran ve Azize çok mutlu olsun diyenler videomuza beğensin, sayımıza bilelim. Ayrıca dizinin yeni sezonu ile ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Dizimiz Ağustos ayının sonlarında çekime başlayacak. Azize ölmeyecek ve yaşayacak ama yeni sezonda birkaç oyuncumuz diziden çıkacak ve üç veya dört yeni oyuncu diziye katılacak. Devran yaşayacak ve ona da bir şey olmayacak. Yeni sezonda Azize hamile kalacak ve bu haber her şeyi değiştirecek. Devran ve Azize yeni sezonda birlikte çok güzel bir yaşam sürecekler. Sizce yeni sezonun yeni oyuncuları kimler olacak ve kimlerin bu diziye katılmasını istiyorsanız? Eğer videoyu beğendiyseniz ve Sahibsizler diziyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.